Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz Havva? <laughs> Adını bilmiyor kardeşim. Neyse hemencik ben söyleyeyim. Sıcak ve soğuk oynuyoruz. İlk öncelikle e, videomuza geçmeden önce taş kağıt makas yap. Taş kağıt makas oyunu oynayacağız. Kim ilk önce kazanırsa onu saklayacak. Ne saklayacaktık? Böyle limonata kapağı gibi bir bir şey. Hadi o zaman taş kağıt makasa geçelim.
Bir de öyle.
Taş, kağıt, makas. Ta <laughs> taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır, o zaman bir de bitsin, ben kazanıyorum. Hadi o zaman Havva'yı gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, Havva'yı gönderdik. Hadi gelin bunu saklayalım. Şu an nereye saklayacağımı hiç bilmiyorum, inanın ki. Çünkü her yer var. Havva her yere bakabilir. Buraya baksam hemen bulunur. Yastıkları arkasına saklasam hemen bulunur. Yani oraları saklasam hemen göz etrafında görünür gibi sanıyorum. Şunu içine saklasam çok düşük olur. Göremez. Bir de çok karanlık olduğu için göremez. Nereye saklayacağımı hiç bilmiyorum. Hmm, biraz düşünmem lazım. Pencereye yapsam pencerede de görür ama ben bir yer buldum. Bakın, çiçeklik var. Bunun içine bunu koyacağım. Burayı da bununla örteceğim. Şimdi Havva'yı çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Havva'yı çağırdım. beş tur oynayacağız ve bir dakika tutacağız. O zaman başlayabilirsin Havva Nur. Evet, aramaya başlıyor dedim. İlk oralara bakar. Oralara bilmiyorum artık. Evet.
Sıcak soğuk değilsene.
Evet, çok sıcak. Oha arkadaşlar, yani buldu diyorum.
Buldum.
Neyse o zaman ben gidiyorum. Ne çabuk geçtiğine inanamıyorum artık yani.
Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi saklayacağım ablamı gönderdim. Bulamasın diye. Şunun tamamdır. Şimdi ben ablamı çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ablam geldi. Yine bir dakika süresi var. Şimdi abla bul.
Bunun içine bakmayı düşünüyorum ilk önce.
Sirin maçı nerede mi acaba?
Hızlı olmazdı. İçlerinde olsaydı dökülürdü ama yok. Bir şey döküldü, neyse o değil.
Ay, iki dakikam biter diye de bir yandan korkuyorum arkadaşlar. Burada da değil.
Çabuk ol abla.
Hep ah, kırdım herhalde.
Soğuksun, soğuk. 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 Soğuk.
Buralarda değil demek ki arkadaşlar.
Soğuk. Ilık, ılık. Yanıyorsun. Yani ılıksın yani. Ilık. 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 Ilık.
Arkadaşlar ben mi körüm?
Sıcaklaştın, sıcak. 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 Sıcak.
Nereye sakladı? Arkadaşlar burada sıcak diyor ama
Taraftayım. Sıcak. Alevlerde yanıyorsun.
burada olmalı.
Hayır. Sıcak. Yanıyorsun.
Aha buldum arkadaşlar.
Ya.
O zaman Havva'yı eliyoruz. Bu ikinci turumuz. Üçüncü turda yani ben saklayacağım. Sakladığımda üçüncü tur olacak. Havva bulunca o zaman hadi Havva Nur. Maalesef arkadaşlar bir yanlışlık olmuş. Ben sırayı iyi yapamamışım. Yani Havva bir, ben sıfır. Ama şu an Havva'yı eleyeceğim. Ben o kadar zor yere saklayacağım ki bulamayacak ve bir bir olacak.
Görürüz.
Evet arkadaşlar, Havva Nur gitti. Şimdi saklayacağım. Acaba şuraya koysam? Ama oraya nasıl koyacağım? Aha buldum. Buraya koyacağım. Bunu açıp koyacağım. Allah düşeceğim şimdi. Ne var be? Allah'ım düşmüyor. Tamamdır. Havva'yı çağırıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, Havva geldi. O şöyle bir bulmaya baksın. Soğuk. Soğuk. Buz gibi hatta. Soğuk.
Hı?
Soğuk. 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 Biraz ılık. Ama o da çok biraz.
Nerede bu ya?
Evet. Çok biraz. Ilık.
Ablam oraya sanki.
Orada. Ama benim
Ya. Boyun yetişmiyor arkadaşlar.
aldım. Evet arkadaşlar, ben buldum kapağı.
Saçımı yapamadım.
Şimdi ablam gönderiyorsa bakalım ablam.
Ama dakika doldu bile diyorum.
Evet, buraya saklasam.
Neyse.
Nereye saklasam? Zor bir yere saklayacağım ki bulamasın. Aklıma çok güzel bir şey. Evet, bunu itiyorum. Şunun içine koyacağım. Şimdi ablam çağır. Geliyorum. Ablam geldi. Bul bakalım abla.
Arkadaşlar şöyle bir gözlüğe bakabilir miyim?
Soğuk. Soğuk. Soğuksun. Hala soğuksun yani. Soğuksun. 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 Ilıklaşmaya başladım.
Hı.
Ilıklaşmaya başladım. Ne diyor ya?
Arkadaşlar nerede? Şuraya bakmam lazım.
Ama sıcaksın. Sıcak. Ilıklaşmaya başladın.
Ne?
Ilıklaşmaya başladın. Soğuksun. Ay sıcaksın işte. Kafam karıştı. Hadi bul neyse.
Buldum.
Süre doldu ama.
Evet arkadaşlar, ben buldum ama ben öbür turda kazansam da Havva kazansa da hiçbir şey fark etmeyeceği için burada videomuzu durduruyoruz.
Videomuz burada. Videomuz burada bitti.
Ben kazanırsam hiçbir şey olmayacak biliyorum. Çünkü Havva üç, ben ikiyim galiba, değil mi? Öyle. Yo, ben birim, pardon. Ben kazanırsam yine hiçbir şey olmayacak.
Ben dördüm.
Havva da dört. Yani Havva kazanırsa o tabii ki de like oluyor.
Kazandım.
Yani like dedim, kazanıyor. Oyunu kazanıyor. Ama ben burada kapatmak istedim. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Unutmayın.